Ve selamun alel murselin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi Kur'an'ıl azim ve bi hürmeti men erselte rahmeten lil alemin. Ve afu anna ya Kerim. Ve afu anna ya Rahim. Ve afu anna ya vaghfir lena verhamna ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve afu anna ve vaghfir lena verhamna ente Mevlana fensurna alel kavmil zalimin. Ve afu anna ve vaghfir lena verhamna ente Mevlana fensurna alel kavmil münafikin vel müşrikin. Allahümme zeyyina bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şefaatil Kur'an. Ya Aziz ya Rahman ve ya Erhamer Rahimin. Allahümme Kur'ane lena fid dünya ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a. İlahi ya Rabbim, ilahi ya Rabbim, ilahi ya Rabbel alemin. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şeriflerden, Hatmi Şeriflerden hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat ol hace-i kainat, sebebi mevcudat, Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbim. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Safiyullah, bu ikisine ve bu ikisinin arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin de ruhlarına, onlara tabi olanların da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbim. Peygamber Efendimizin aile hesabının, aile etrafının, sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'inin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Bu dünyadan ismi kesilmiş, nesli tükenmiş, üç ihlas bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış. Maşrık ile mağrib arasında kalmış. Bana da bir Fatiha yok mu diyen bütün mümin ve müminatların da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbim. Uzaktan ve yakından gelmiş şu duaya amin diyen şu cemaatin de dünyadan ahirete irtikal etmiş olan bütün akrabayı talikatımızın, abay ecdadımızın, annelerimizin, babalarımızın, dedelerimizin, dayılarımızın, cümle geçmişlerimizin de ruhlarına hediyeledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbim. Okumuş olduğumuz Yasinler hürmetine, Hatmi şerifler yüzü suyu hürmetine, şu mübarek cuma yüzü suyu hürmetine, içinde bulunan bir saat zaman dilimi yüzü suyu, duaların kabul olduğu o dilim, zaman dilimi yüzü suyu hürmetine ya Rabbim. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Günahlarımızı affeyle ya Rabbim. Bizleri beş vakit namazını kılanlardan eyle ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, yarın huzuruna vardığımızda namaz borçsuz olarak varmayı nasip et ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifler yüzü suyu hürmetine, Cuma gününün bereketi, rahmeti, bereketi yüzü suyu hürmetine, evinde, hastane köşelerinde inim inim hasta olan kullarım var. Dertlerine deva, hastalıklarına acil şifalar ihsan eyle ya Rabbim. Hapishane köşelerinde inleyen mümin ve müminatlar var. Onlara da ihsan eyle ya Rabbim. Onlara da yardım et ya Rabbim. Onlara da tövbe etmeyi, tekrar o günaha dönmemeyi nasip et ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, dualarımızı Kabe'de yapılan dualar hürmetine, Medine'de yapılan dualar yüzüsü hürmetine, Mina'da, Müzdelife'de, Arafat'ta yapılan dualar yüzüsü hürmetine, dualarımızı fedekabbelena Rabbena bi kabulüne mazhar eyle ya Rabbim. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Affedicisin, affı seversin, affın ve mağfiretinle bizleri affeyle ya Rabbim. Kahraman ordularımızı karada, denizde, havada mensul-i muzaffer eyle ya Rabbim. Ordumuza, yurdumuza, ırzımıza, namusumuza, vatanımıza, dinimize, dilimize, bütün Müslüman İslam aline, alemine, içten dıştan her ne ki bütün düşmanların kurmuş oldukları tuzakları kendi başlarına dönder ya Rabbi. Ve mekeru ve mekerallah. Vallahu hayrun makirin. Ayetinin sırrınca kendi tuzaklarını kendi başlarına dönder ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, vaktimiz kıtamında gözlerimiz perdelenip şu fani dünya gözümüze görünmez olduğu o günde sağımızda Kur'an, göksümüzde iman, dillerimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Aşkla, şevkle buyurun bir dahi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Son sözümüz, son nefesimizde son sözümüz olmak dileğiyle buyurun bir dahi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize çene kapamayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, kabre vardığımız o ilk günde münker ve nekir meleklerin suallerini kolaylaştır. Men Rabbike, men dinike ve men nebike ve men kitabike. Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Nebim, peygamberim, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem demeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbim. Mahşer yerinde Peygamber Efendimizin Kevser havuzunun etrafında toplanan kullardan eyle ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, Sırat köprüsünden bir rüzgar gibi, bir kuş gibi esip geçmeyi, uçup geçmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbim. Cennetinden ve cemalinden bizleri ayırma ya Rabbim. Cehennem azabında bizleri yakma ya Rabbim. Amin, amin diyen dillerin ağrı cehennemde yakma ya Rabbim. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.